E-tablolarda satır, sütun ekleme veya satır sütun silme işlemlerini birlikte yapalım. Bu işlemleri yapabilmek için bir tablo oluşturalım ve bu tabloyu da çeşitli renklendirmeler ve biçimlendirmeler yapalım. A sütununda bulunan birinci satırdan onuncu satıra kadar olan kısmı şekilde görüldüğü gibi seç-, seçtik. Dolgu rengi kısmından mavi bir dolgu verelim. B sütununda şu şekilde ona kadar seçelim ve yine renk seçelim. C sütununda da aynı işlemi uygulayalım. A, B, C sütununa birlikte seçtikten sonra şurada bulunan kenarlıklar bölümünden tüm kenarlıklar uygulayalım. Buna bastığımız zaman tablonun bütün kenarlıklarını siyah bir çizgi haline getirecektir. Normalde şu anda görünen gri çizgiler kılavuz çizgileridir ve çıktı alındığı zaman bu renkler karşımıza çıkmaz. Eğer burada tüm kenarlıkları seçersem daha belirgin bir hale gelir ve çıktı aldığım zaman görünmüş olur. Bu işlemi geri alıyorum. Buradaki diğer seçenekleri şöyle bir göz atalım. Eğer iç kenarlıklara tıklarsam sadece içteki kenarlıklar çizilmiş olacak. Dıştaki kenarlıklar çizgi renkleri belli olmayacak. Bu işlemi de geri alıyorum. Seçim işlemini tekrarlıyorum. Ve örneğin sağ kenarlığa tıkladığım zaman sadece C sütunun sağındaki kenarlığı çizmiş oldu. Diğer seçenekler de aynı şekilde uygulandığı zaman adı üzerinde olan ya da görünürdeki haliyle çizgiler çizilmiş olacak. Tüm kenarlıkları tekrardan bastığım zaman kenarlık ekleyecek. Dolgu yok dersem de kenarlıkları silecektir. Tüm kenarlıkları ekledim. Aynı kenarlık biçimini D, E, F sütunlarını uygulamak istersem şunu kullanabilirim. Buradaki biçimlendirmeyi alıp buraya kopyalama şansım var. Öncelikle biçimlendirmeyi almak istediğim satır ve sütunları şu şekilde seçiyorum. Sonra biçim boyacısına basıyorum. Şu anda bunu biçimini kopyalamış durumda ve D, E, F sütununu şu şekilde seçip bıraktığım zaman mouse'u aynı biçimi sırayla kopyalamış oldum. Şimdi B ve C sütunları arasına ya da D, C sütunları arasına bir sütun ekleyelim. Bunu yapabilmek için ya B sütununun sağına ya da C sütunun soluna sütun ekleyebiliriz. Yapılan işlemdeki değişiklikleri daha rahat görüntüleyebilmek için buraya birkaç veri girişi yapalım. Örneğin buraya bir, buraya iki, buraya üç, dört, beş ve altı numaralarını girelim. Aşağıda aynı şekilde A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, H gibi harfler verelim. Tüm tabloyu seçtikten sonra tablodaki bütün metinlerin hücrenin ortasına yerleştirebilmek için buradaki merkeze seçeneğine tıklıyorum. Şimdi C ve D sütunlarının arasına yeni bir sütun ekleyeyim. Öncelikle D sütununun soluna eklemek istiyorsam D'nin üzerine bir kez tıklıyorum ve ekle menüsünden sola sütuna tıklıyorum. Görüldüğü gibi az önce D sütununda bulunan dört E'ye, E sütununda bulunan beş F'ye, F sütununda bulunan altı da G sütununa kaydı. Yani araya giren sütun sağındaki sütunları sağa doğru itekledi ve araya boş bir sütun oluşmuş oldu. Bu boş sütunun dolgu rengi E sütununun dolgu rengiyle aynı oldu. Yaptığım bu işlemi geri alacak olursak ve C ile D'nin arasına şu şekilde bir sütun eklersek, C'ye tıklayıp ekle menüsünden sağ sütun dersem yine boş bir sütun ekleyecek. Öteleme işlemleri gerçekleşecek. Ancak C sütununun biçimini D sütununa taşımış olacağız. D sütununun dolgu rengini şimdilik beyaz yapalım. Sıfırla seçeneğine tıklayarak beyaz yapmış oluyorum. Aynı işlemi satırlarda da yapmamız mümkün. Örneğin birinci satırın en üstüne boş bir satır eklemek istiyorum. Birinci satıra tıkladıktan sonra ekle menüsünden üste satır seçeneğine tıklıyorum. Altında bulunan hücrenin dolgu renklerini otomatik olarak almış oluyor. Altında bulunan satırın renklerini birinci satır almış oldu. Bu kısmın da dolgu rengini sıfırlayalım. Tekrardan bu sütunları ya da satırları silmek için şu işlemi yapabiliriz. D sütununa tıkladıktan sonra düzenle menüsünden D sütununu sil. Birinci satıra tıkladıktan sonra düzenle menüsünden bir numaralı satırı sil seçeneklerini kullanabiliriz. Aynı işlemleri farenin sağ tuşuna tıklayarak da yapmamız mümkün. Örneğin D'nin soluna sütun eklemek istiyorsam D'nin üzerine sağ tıklayıp sola bir ekle. Birinci satırın üstüne satır eklemek istiyorsam bir numaralı satır isminin üzerine sağ tıklayıp yukarıya bir ekle seçeneklerini kullanabilirim. Aynı şekilde bunları dolgu rengini beyaz yapıyorum. Ve bu beyaz yaptığım satır ve sütunları sileyim. Fare ile D'nin üzerine sağa tıkladım. Sütunu sil dedim. Birinci satırın üzerine sağ tıkladım. Satırı sil dedim.